Aferin.
Gönderin kasaya.
Ben çekiyorum hadi aferin. Bu beyazın Atatürk tişörtü uzun kutusunu alın. Büşra.
Işık oluyor orada.
Merhabalar arkadaşlar.
Bu güzel gitti.
Malum. Şimdi
Çekiyorum kızım. Aferin.
Şöyle söyleyeyim. Tabii erken yayını da erken aldım. Çünkü bu yayını yapacağız biz. Ondan sonra yola çıkacağız. Doğalgaz
Çekti. Çok aferin.
Gönderin kasaya.
Bak. Evet arkadaşlar. Asya bugün tersten kayacak. Deniz'in tişörtü gelince yine geliriz babacığım, tamam mı? Aferin. Kırmızı kazak gelince yine geleceğiz.
Ankara'ya geçeceğiz.
Kargo getirecek.
Buluşacağız. Şimdi onlar işte
Abi fotoğraf.
Evet, Asya geliyor, tersten kayacak. Ve uuu, çok güzel kaydı babacığım. Aferin.
Güneş açmış. Hiç yok.
Aferin, çekti. Öpücük yolla babişko. Aferin, görüşürüz.
Vallahi su alacağız. Götüreceğiz falan. Yani aslında tabii işin başı
Evet arkadaşlar. Oo, ve arkadaşlar Asya trambolinde de zıplıyor gördüğünüz gibi.
AFAD'la birlikte yola çıksın.
Çekti.
AFAD'la birlikte yola çıkılabilir. Tamam ama şöyle bir şey var. AFAD'la